Ay. Ay başım çok ağrıyor Mehveş. Mehveş. İlaç var mı kızım? Mehveş. Alçaklar. Firar etmişler. Bir de mektup bıraktınız ha?
Sevgili Valide Hanım, mektubuma başlarken öncelikle çok pis içtiğini belirtmek isterim.
Onu biliyoruz. Geç.
Her neyse, senin böyle bir ayyaş olman neticede çok işimize yaradı tabii.
Eşeğim ben eşek.
Estağfurullah. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Sen ayrılmadan kaçmamız gerek. Sözü Mehveş'e bırakıyorum.
Selamlar anne.
Kahkahası orijinaldir. Neyse, kendine iyi bak, alkolden uzak dur. Görüyorsun çok pis maymun oluyor insan.
Hayır. Hayır. Hayır.
Nihale. Kalk kız kalk. Kız.
Hmm.
Kalksana kız.
Ya ne var ya ne? Ne? Ne?
Kalksana bir gözünü aç be.
Evet dinliyorum, ne oldu?
Kızım benim seni acilen dövmem lazım ya.
Niye kız? Şiddet krizine mi girdin yoksa?
Vallahi dövmezsem gireceğim Nihale ya. Elim ayağım titriyor. Vallahi kan şekerim düştü ya.
Defol git be, gofret ye yani. Beni niye dövüyorsun? Ayrıca bana bir fiske vurursan abime söylerim, anında biter burada yani.
Ee?
Nerede onlar? He? Neredeler?
Kim?
Kimler?
Ne yapıyorsun sen bakayım?
He. <laughs> Nihale yumruğumu merak etmiş de onu gösteriyorum. Alt tarafı alelade bir yumruk işte. Nesini merak ettiyse aha yumruk ne var?
Bana bak kız. Bu deve seni dövüyor muydu?
Yani aslında tam olarak dövemiyordu Asalet Hanım teyzeciğim.
Aslan'la Mehveş nerede?
Bilmiyoruz.
Tamam. Ben biraz sonra geleceğim, bekleyin.
Niye ya?
Yumruğunu çok merak ettim. Bana da gösterirsin. Ha?
Gel Asalet Hanım teyzeciğim. Gel gel.
Allah'ım nedir günahım benim ya?
Allah'ım Allah'ım. Senin günahın çölde kutup ayısıyla karşılaşan kısmetsiz bir deve olmak Kubat.
Ya yeter ben dayanamıyorum artık. Dalıyorum sana.
Ay dalma vallahi çığlığı basarım ha. Şimdi kalk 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 kalk. Git bana kahvaltı söyle. Böyle tepsiyle kucağıma getirmeni istiyorum. Yoksa bir telefonda abim yakınımızda yani. Alo derim, hemen buraya gelir. Şöyle bir romantik olsun ya kahvaltımız. Böyle yatakta kahvaltı.
<laughs> Sen anca artık yastığı yumruklarsın Kubat'ım. Beni unut, hayal et, rüyanda gör falan yani. Hadi hadi.
Nasıl olur kardeşim? Bütün arabaların lastikleri aynı anda nasıl patlar?
Vallahi biz de şaşırdık kaldık. Delinin biri bütün lastikleri yarmış herhalde kesici bir aletle.
Hmm, şimdi anlaşıldı. Peki e, nasıl gideceğiz biz?
Biz derken ikimiz mi?
Saçmalama, sersem. Kendimden bahsediyorum.
He, e, lastiklerin siparişini verdik, biraz beklersiniz. Sizi otogara kadar bırakabiliriz yani, sorun değil.
Ne zaman gelir bu lastikler?
Her an gelebilir.
O ne demek evladım? Gökten mi yağacak şimdi bunlar?
Yo, kasabadan gelecek de e, kar nedeniyle yollar kapalı biraz, o bakımdan yani.
Ne zaman açılır bu yollar?
<laughs> Ya siz de çok zor yerden soruyorsunuz ya.
Bak bekliyorum kaç saattir. Nerede kaldı bu lastikler? Odadayım. Yan odada. Öbür yan odada. Tamam. Biraz çabuk olun. Ee Nihaleciğim? Göster bakayım. Bu deve seni nasıl dövüyor?
Böyle işte yumruğunu sıkıyor, böyle darp amaçlı geçiriyor yani.
Ben yine anlayamadım. Bir göster bakayım nasıl oluyor?
Ha, vuraraktan mı göstereyim Asalet Hanım teyzeciğim?
Evet, e, yanındaki deveyi konu mankeni olarak kullanabilirsin.
Ha, ay kusura bakma Kubat'ım. Geçici bir rahatsızlık vereceğim yani. Ama geçecek, çok canın yanmayacak yani.
Bak Nihale, eğer o yumruğu benim üzerimde denemeye kalkarsan var ya, çok kötü fena küserim.
Ha, ay sadece küser misin yani? İyi tamam, ne yapayım?
Ve her medeni insan gibi ne yapacağım? Küserim tabii.
Evet doğru diyorsun. O zaman vuruyorum Asalet Hanım teyzeciğim. Aha da böyle yapıyor.
Ah! Ne yapıyorsun lan?
Sonra diğer yumruğa geçiyor. Sonra buradan vuruyor. Sonra da geliyor böyle aparkat mideme vuruyor. Sonra da geliyor böyle elini kolunu koyuyor buraya. Sonra toplama, çarpma, bölme, çıkarma hepsini uyguluyor işte.
Aa!
İşte sonra böyle boğuyor. Sonra böyle saçımı çekiyor. Sonra da böyle üstüme biniyor, böyle atçılık oynuyoruz Asalet Hanım teyzeciğim.
Enteresan. Ee, nasıl koşuyor musun sonra sen onun altında? Bir koştur bakayım.
Ben koşuyorum tabii, kaçmak için koşuyorum. Ah Kubat'ım, ne yapıyorsun?
Ya o koşamasa bile ben sırtımı alıp koşturuyorum ya onu.
Ha, koş bakayım, koş, koş.
He, koşalım hadi.
Güzel.
Ah belin incinecek Kubat'ım.
Banyoya doğru koşalım da orada biz rahat ediyor.
Yok yok, burada, burada, burada kalın.
Heh.
Güzel, anladım, şimdi anladım. Anlayamıyorum çünkü yani göstermeden anlayamıyorum biliyor musun?
O zaman burada birkaç turla size.
Evet. Tamam, o zaman beni yere indir Kubat'ım.
Heh.
Ayaklarım havada. Heh.
Güzel. Anladım, aferin. Aferin, güzel anlattın.
Evet, teşekkür ederim Asalet Hanım teyzeciğim.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.